Kütahya Dumlupınar Stadında maçın hakemi ilk düdüğünü çaldı ve mücadeleye Tavşanlı Linyitspor başlıyor. Timur yerde kaldı. Agbetu, Agbetu, Agbetu şut şansı bıraktı. Mesut Saray, Mesut, Mesut top üstten dışarıya gidiyor. otuzuncu dakikada Tavşanlı Linyitspor Mesut Saray'la gole çok yaklaştı. İki takımın oyun son beş maçtaki oyun istikrarına baktığımız zaman istatistiki anlamda birebir aynı. Bakalım, sahaya atılan bir ses bombası var. Ya, sevgili izleyiciler, gerçekten inanılmaz bir olay. Hani insanın tüyleri ürperdi. Öyle bir anda atıldı ki tam taç çizgisi üzerinde iki oyuncu mücadele verirken Ankaragücü tribünlerinden atılan bu ses bombası kendi oyuncularının sağlığını tehlikeye attı. İşte tribünler ekranlara geliyor. İşte bu pozisyon sonrasında Oktay Pop topa hareketlenirken Mehmet Taşçı onu karşılama düşüncesindeydi. İşte bu pozisyonda sahaya atılan ses bombası, yani adeta tüylerimiz ürperdi bu pozisyonda. Mehmet Taşçı'nın tedavisine kenarda devam ediliyor. Ankaragücü savunması öyle bir kapanıyor ki sevgili izleyiciler, etkili olmakta zorlanıyor Tavşanlı Linyitspor oyuncular. Vuruş geldi ve top ağlara gidiyor. Ferhat Çulcuoğlu, az önce size Ankaragücü savunmasının çok iyi kapandığından bahsetmiştim sevgili izleyiciler. kırk beşinci dakikada Ferhat Çulcuoğlu ile Tavşanlı Linyitspor bir sıfırlık üstünlüğü yakalıyor. İşte gol pozisyonunu bir kez daha izliyoruz. Verkaç, Ferhat Çulcuoğlu ceza alanı içerisine girer girmez vuruşunu yaptı. Orhan Evci beraberlik için yükleniyor Ankaragücü. Orhan, Timur orta şansı ceza alanı içerisine orta geldi. Kaan, Kaan vuruşunu yaptı. Kaleci Metin ve top dışarıya çıkıyor. İnanılmaz bir pozisyon geride kalıyor Ankaragücü. Beraberlik golüne çok yaklaştı. Şimdi Agbetu hareketlendi. Offside bayrağı kalkmadı. Tavşanlı Linyitspor etkili geldi. Agbetu, Murat ceza alanı içerisinde. Agbetu, Agbetu ceza alanı içerisine girdi. Agbetu, Mehmet Taşçı, Murat ve top yan ağlarda kalıyor.
Evet, ses bombaları atılmaya devam ediyor Ankaragücü tribünlerinden. Öyle bir an ki tüylerin gerçekten ürperdiği bir an. Sadece bu cümleyi kuruyorum. Ankaragücü tribünlerinden protokolün olduğu bölüme ses bombaları atılmaya devam ediyor. Protokolün olduğu bölüm neredeyse yarıdan fazlası boşaltılmış durumda. Oyun tekrar başladı. Orhan ortasını yaptı. Ceza alanı içerisine Teoman kafa vuruşunu yaptı. Top yandan dışarıya gidiyor. Ankaragücü beraberlik golüne yaklaştı. yetmiş dokuzuncu dakika. Oyuncu değişikliğini gerçekleştirmiş olacak Mehmet Besler. Agbetu hareketlendi. Orhan karşılayan oyuncu Agbetu. Agbetu ceza alanı içerisine girdi. Agbetu kaleci. İkinci hamle. Abdi Aktaş ve topu ağlara gidiyor. Gol! seksen yedinci dakikada Abdi Aktaş on altı maçta üç gol kaydetmişti. üç olan gol sayısını dörde yükseltiyor. seksen yedinci dakikada Tavşanlı Linyitspor Ankaragücü karşısında ikinci golü buluyor ve rahatlıyor sevgili izleyiciler. Ankaragücü beraberlik için yüklendi yüklendi ama Tavşanlı Linyitspor ikinci yarıda oyuna giren Murat'ın yerine oyuna giren Abdi Aktaş topu ağlara gönderdi. Evet, gözler maçın hakemi Yunus Yıldırım'da.